Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik televizyonda model numarası nerede yazar sorusuna bu videomuzda detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız siz değerli izleyicilerimizle. Arçelik TV modeli ve seri numarasını TV'nizdeki ayarlar menüsünden, yani kumandanızdaki menü tuşuna tıklıyorsunuz. Menüden ayarlar, ardından televizyon hakkında kısmını açtığınızda buradan model numarasına ve diğer tüm seri numarası gibi tüm bilgilere erişim sağlayabilirsiniz. TV'nizin arkasındaki etiketten veya TV ambalajı ile faturasından öğrenebilirsiniz. Yani bunları aslında yaparak siz de Arçelik TV model numarası öğrenme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Model numaranızı öğrenmek istiyorsanız bu adımları takip etmeniz gerekiyor. Arçelik TV'nizin mutlaka model numarasını bu adımları takip ettikten sonra öğrenebilir. Bu model numarasıyla ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.